Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, burada masada bakalım ne varmış. Şöyle kapağı açalım. Şurada peynirimiz var arkadaşlar. Şimdi bu peyniri hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, peynirimizi ufaltacağız, tuzlayacağız. Tulum peyniri yapacağım arkadaşlar. Şöyle kapağını açalım. Leğeni yeni aldık arkadaşlar. Temiz yıkadım. İçinde hamur yapacağız bundan. Evet arkadaşlar, şöyle peynirlerimi hazırladım. Şöyle göstereyim size. Güzel peynirimizi hazırladık. Bunları ufaltacağım, tuzlayacağım. Tuzladıktan sonra baskıya alacağız. Şöyle ufaltmaya başlayayım. Hem konuşayım hem ufaltayım. Baskıya alacağız arkadaşlar bunu. Birkaç gün baskıda kalacak. Tekrar süzgeçten boşaltacağım. Süzgecin içine koyacağız. Şöyle bez torbalar. Bez torbanın içine koyacağım. Birkaç gün baskıda kaldıktan sonra tekrar çıkaracağım. Tekrar karıştıracağım. Tekrar baskıya alacağız. Bunu birkaç kere tekrarlayacağız. İçinde hiç peynir suyu kalmaması lazım. Kediler de duruyor. Alın bakalım size peynir. Kediler de peynir çok seviyorlar. Alın yiyin, hadi gel. Pis, pis, pis. Gel sarı gelsin diye.
Sarı kedi geldi.
Evet. Ezmek de bayağı bir uğraşacağım. Birkaç defa böyle tekrarlayacağız bunu. Sonra da bidona basacağız. Şöyle güzel ezeyim, tuzlayayım. Tuzuna bakayım. Şöyle güzel yoğuracağız bunu. İnek sütünden yapılmış arkadaşlar peynirimiz. Ama koyun, keçi sütü olsa daha güzel oluyor peynir. Daha yağlı. Bizim sütümüz de gayet güzel yağlı bir kaliteli süt. İneklerimizin sütü. Evde nasıl peynir yapılacak onu göstereceğim arkadaşlar, tulum peyniri.
Tuzunu da koyalım da tuzunu da ayarlayalım. Şöyle kaya tuzunu koyalım. Şöyle üç kaşık koydum. Da biraz daha koyayım. Güzel harmanlayalım şunu. Hiç büyük parçalar kalmaması lazım. Güzel yoğurmam lazım. Şöyle tuzunu da güzel yedirelim peynirimizin. İyi ki bu leğeni almışız Kaan.
Evet.
Çok güzel geniş. Peynir soğuk, ellerim dondu. Karıştırma işlemi birkaç defa tekrarlayacağız. Peynirimizi torbalara dolduracağım. Baskıya alacağız. Ağırlık üzerine koyacağız. Hiç içinde su kalmaması lazım peynirimizin. Sonra bu işlemi tekrarlayacağız. Su oranını azaltacağız içinde. Sonra bidonlara basacağız. Dolapta bekleteceğiz üç ay. Olgunlaşması için. Peynirimizin olması için. Güzel tuzunu yedirelim. Şöyle peynirimizi tuzladık, hazırladık. Şöyle süzgecimiz var. İçine koyacağım. Burada da çuvallar var. Biraz da bunların içine koyacağız, torbaların içine.
Şöyle, şunun içine dolduracağım. Üzerine ağırlık koyacağız. Biraz buraya, biraz da şu torbalara koyacağım. Islanmaya hemen başladı. Baskıya alacağız bunları. Ağzını güzel bağlayacağım. Bir tane de şöyle şeker çuvalı vardı. Temiz yıkadık. Bunun içine dolduracağım. Şöyle üçe ayırdım ki daha rahat süzülsün. Ve dibinde güzel sıyıralım. Şöyle güzel düzelttik. Böyle bir basarken bile de suyu çıktı. Bunları baskıya alacağız. Birkaç gün böyle kalacak. Ondan sonra tekrardan leğenimize boşaltıp tekrar karıştırıp tekrar süzgece koyup baskıya koyacağız yine. Evet, bu işlem böyle bitti. İki tane şöyle çuvallara koydum. Bir tane de bez süzgecim vardı. Onun içine koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi de akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Şöyle kanatlar vardı. Tavuk kanadı çıkarmıştık. Aslında mangal yapacaktım çocuklara. Biraz hava bozuk ve biraz rahatsızım. O yüzden böyle e, hazırlayıp fırına vereceğim. Şöyle baharatlarımız var. Tuzumuz. Şöyle koyalım içine. Bir diş sarımsağımız var. Şunu da rendeleyeyim. Rendeledik. Şöyle bir yemek kaşığı salçamız. Şöyle güzel bunu karıştıralım. Biraz bekleteceğiz bunu, güzel sosunda kalsın. Şöyle yarım saat bekleteceğiz. Şöyle dolaba kaldıracağım. Yarım saat falan beklesin. Ne kadar beklerse o kadar lezzetli olur. Yanına da güzel bir pilav yapacağım. Evet, şimdi bulgur pilav yapacağız arkadaşlar. Aslında niyetim pirinç pilav yapmaktı, sonra çocuklar bulgur pilavını daha çok, çok seviyorlar. Böyle iri taneli bulgur pilavını. Bir tereyağı koyalım. Tereyağını da koyalım. Şimdi burada eriyecek güzelce. Tenceremiz yine burada oynuyor. Çok ses çıkartıyor değil mi Yoş? Şimdi tereyağı güzel erisin. Sıcak suyunu koyalım. Tuzunu koyalım. Ayarlayalım. Şöyle karıştırayım. Erisin. Bir yanında ayran çorbası yapacağım. Biraz rahatsızım, gripliyim. Şöyle bir çorba içeyim de iyi gelir belki. Şöyle çok kötü bir boğaz ağrısı var. Salgın var zaten. Herkes hasta. Zaten hep çocuklar okuldan getiriyor. Şöyle yemeklerimi hazırlayayım. Nehir de bugün Erzincan'dan gelecek kızım okuldan. Pilavımı yapayım, çorbamı yapayım. Dışarıdaki işlere bakayım. Şöyle tavuklara buğday verelim, ahıra gidelim. Şöyle suyunu da koyduk. Pilavımız burada güzel pişsin. Ben çorbamı da pişireyim. Sonra dışarıdaki işlere bakayım.
Şöyle yemeği, pilavımızı, çorbamızı hazırlayalım. En son olarak da yemeğimizi fırına veririz. Şimdi bunun kapağını kapatayım. Şöyle tuz koymayı da unutmuşuz. Ne olur. Yeterlidir, tadına bakalım. Karıştırayım. Güzel tereyağlı. Pilavımızı kapatalım, pişsin. Şöyle çorbamızı da hazırlıyoruz. Ayran çorbası yapacağım. Şurada da soğanları kavuracağım. Yağını koydum. Pilavımız da pişti. Daha tam suyunu çekmemiş, daha tam pişmemiş arkadaşlar. Pişmek üzere. Çorbamız da kaynamak üzere. Hemen hamurlarını koyayım. Şöyle hamurunu da koyalım. Kaynamaya bırakalım. Biraz daha su koyacağım. Şimdi soğanımız da kavrulsun. Bu çorbayı soğanlı seviyorum. Soğansız da yapabilirsiniz. Ama soğanlı da güzel oluyor. Daha biraz da biraz daha kalsın, kapatalım pilav. Etimiz bayağı bir dinlendi. Yemeklerimiz de hazırlandı. Şöyle bunları da fırına verelim. Çok güzel kokuyor değil mi Miloş? Sos çok güzel olmuş.
Evet.
Şöyle baharatlarını da koyduk. Çorbamız da hazır. Evet, çorbamız da hazır. Yemeğimizi de fırına verelim. Şöyle fırına verelim, güzel pişsin.
Geldim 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 geldim. Hadi gel. Gel. Bunları ahıra götürelim Yunus. Ben onlara bak orada vermişim, oradakini yemiyorlar ki.
Anne bunlar
Çık şuraya çık.
Şık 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 şık. Şık şık. Anne bu onu şimdi dövecek. Hadi kış kış kış.
Kış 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 kış. Hadi bunları götürelim. Şu ayağına ne olmuş ne şöyle? Onu bir tutayım, gel bakalım, gel kızım, gel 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 gel. Senin ayağına ne oldu? Ay benim kafam. Kız dur. Ben ne güzel sana söylüyorum, sen beni orada ısırıyorsun.
Nasıl
Dur bakayım.
Ne oldu?
Dur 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 dur.
Uy.
Bakayım sen nereye taktı acaba, demire mi taktı?
Hmm. Ne bir şey çarpmış.
Ya da tele takmıştır.
He.
Tamam hadi. Hadi al yavrularını, hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar, dışarıdaki işlerimizi bitirdik. Bayağı bir geç saat oldu. Yemeğimizi de hazırladık. Nehir de geldi. Şöyle yemeğimizi gösterelim. Çok güzel kızardı. Çok güzel oldu. Şimdi yemeklerimizi doldurup afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz çok güzel oldu. Çorbamız, pilavımız, etimiz çok güzel oldu. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.